Eşim kahvaltıyı hazırlarken sofrayı da ben toplarım dedim. Çünkü ikimiz de sabah 6'da uyandık, kürek çekmeye gittik. Uykusuzduk, yorgunduk ve ben de evime katkı vermek istedim. Bu arada iki çocuğu sabah teyzelerine bırakıp çıkmıştık. Dönüşte hep birlikte kahvaltı yaptık. Kahvaltı bitti. Masayı topladım, güzelce sildim, bulaşıkları makineye dizdim, elde yıkanması gerekenleri yıkadım. Tezgahı, lavaboyu, her yeri Arap sabunuyla köpürttüm, mis gibi yaptım. Hem eşimin gönlünü aldım hem onu anladım. Zaten mutluluk büyük şeylerde değil ki, böyle küçük ama değerli anlarda. Bazı erkekler kızabilir, erkek adam böyle şeyler yapmaz diye. Ama ben öyle düşünmüyorum. Necip Fazıl'ın dediği gibi adam olmak cinsiyet meselesi değil, haysiyet meselesidir. Madem aynı saatte uyanıyoruz, aynı yorgunluğu çekiyoruz, evde de aynı küreği çekebiliriz pekala. Aşk dediğin zaten birlikte taşımak değil mi? Peki ama siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?